Bu videoya 30.000 beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Yani 30.000 like gelirse çok seviniriz. Like sayımız bayağı bir düştü. Yani şu an her izleyen, bakın abi, aşağı iniyorsunuz, like'ınızı atıyorsunuz ve yukarı çıkıyorsunuz. Bakalım yani bunu yaparsanız kaç kişi yapmış olacak, bir test edelim. Kaç bin beğeni gelecek? Yani 30.000'i kesinlikle geçeriz. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Arkadaşlar kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir. Bu bölümde balon kafa ile birlikte yanlış mağarayı seçersen trollenirsin oynayacağız. Ama hepsinden genelde troll olacak arkadaşlar. Balon kafayı bir nevi daha fazla trollemiş olacağız. Şimdi hemen yanına doğru gidelim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi ben mağaraları yaptım. İnşallah balon kafa bizle beraber oynamayı kabul eder. Uf, çok sıkıldım. Ha tamam, şimdi arkadaşlar çok sıkıldım diyor. Kesinlikle oyun oynayacak. Şakacı Şirin bine konik değil mi? Bu ne? <gasps> Yemin ederim bait yapmış ya. Hayır ya. Oradaki blok neymiş? Bir dakika. Aa, normal toprakmış ya. Hor hor diyor, bir şeyler diyor arkadaşlar. Ben size oyunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, bayağı bir troll var içinde. Şimdi burada troll maskenin maskesi var. Biliyorsunuz balon kafadan almıştık. Ben onu çoğalttım. Ters maske var. Garganel var. Balon kafa var. Burada arkadaşlar Bay Troll var. Kendisini hiç sevmem. Şaka yapıyorum. Çok severim arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada Şirin Baba var. Evet burada. Noob'sun sen, noob maske. Bak ya. <laughs> Arkadaşlar rüyasında bile benimle uğraşıyor ya. Neyse hemen. <laughs> Horluyor bir de. Neyse balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım balon kafa <laughs> ne yapıyormuş. Evet uyuyor arkadaşlar. Bak buraları hep tuzak hazırlamış ya. Şuna baksanıza. Ne bu? Fancy up mu? <laughs> Bak denemek de istiyorum ama. Neyse balon kafa. Uyan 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 güzel. Aç gözünü. Dinle. <laughs> Tamam tamam balon kafa. Dur dur dur. Tamam tamam, sen daha çok vurdun. Gerçekten sen daha çok. Bak ya <laughs> arkadaşlar. Tamam şimdi şu elmasları alalım. Rahatladın mı? Ha, evet hadi bir tane daha vursana. Vur. Hadi ölecek miyim? Vur. Hadi. Hadi öldür. Ne oldu? Öldürebilecek mi? Ha? <laughs> Etrafına bakıyor. <laughs> Öldürebiliyormuş. Tamam kusura bakma balon kafa. Bak gel gel bir şey diyeceğim sana. Kenara kaydın adını. Kenara kaydını aldın değil mi? Yok yok almadım almadım. Hayır hayır vermeyeceğim vermeyeceğim. Bak seninle bir oyun oynayalım. Elmasları görüyor musun? Sen kötü bir ne? Noob'sun. Hayır hayır gel gel bak seninle oyun oynayacağız. Gargamel falan da var ve elmas var. Gerçekten. İstiyor musun? Nerede? Koş koş gel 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 gel. Bir dakika, Gargamel'den niye saklandı bu? <laughs> Buradan gözüküyor. <laughs> Şuna bakın. Bir şey diyeceğim ya. Ya ben nasıl vurabilirim buna? Bir dakika. Bununla vuramıyorum. Arkadaşlar vuramıyoruz ya. Dur bakayım. Ben görünmezim diye baksanıza gözüküyor. Balon kafa buradasın işte. Buldum. Sobe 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 sobe. <laughs> Tamam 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 bak. Dur dur bekle tamam. En çok sen vurdun tamam mı? En çok sen vurdun. Özür dilerim özür dilerim. Gel. Bak şimdi dur. <laughs> Tamam bak şey yapalım balon kafa. Ben sana ilk önce tamam en son sen vurdun. Tamam yine en son sen vurdun. Vallahi uçuracağım şimdi. Al. <laughs> Tamam bak gel gel. Gel bak burada. Burada mağaralar var. İçinde elmaslar var. Bak ben bu elmasları buradan buldum. Gördün mü? No ne ya bak troll maske var. Yalancı değilim, gerçekçiyim bak. Burada ters maske var. Garganel var. Sen varsın. Noob troll var. Ve arkadaşlar burada görmüş olduk. Kaçın troll. Hayır hayır gel gel gel. <laughs> Ya troll maskeden korkuyor ya. Balon kafa oyun oyun koş koş. Gerçekten oyun ya. Bak hiçbir şey yapmıyor. Yanında durayım istiyorsan. Gideyim durayım mı? Gel durayım dur. Hadi gel. Gel, hiçbir şey yapmayacak bak. Gerçekten hiçbir şey. Gitme. Hayır hayır trollemez, gel gel. Abi nasıl ikna edeceğiz bilmiyorum ya gerçekten. Bak yanındayım, gördün mü? Bir şey yapamıyor. Vay vay vay. Şimdi sen bunlardan bir tanesini seçeceksin balon kafa. Oyun şöyle yani. Bir tanesini seçeceksin. Elmas mı yoksa başka bir şey mi? <laughs> Bayağı vurmaya çalışıyor bir de. Elmas da çıkabilir, başka bir şey de çıkabilir. Yani zümrüt vesaire de çıkabilir. Hah mı? Noob troll mask. Tamam, şimdi hangisini seçiyorsun? Hangisinde elmas olabilir? Seç bakalım. Hangisinde elmas olabilir? Bence bu kin mi? Bu noob by troll. Noob by troll. Aynen. <gasps> Aa, Şirin Baba da var baksana. Sakin ol. Gel bu. Ne? Ne oldu? He, <laughs> sen şey diyorsun. <laughs> Tamam tamam. O canlı değil, canlı değil. Şirin Baba'yı bulmadık. Hareket etmiyor bu bak. Bak gördün mü? Ya hareket etmiyor. Hiçbir şekilde. Bunlar şey. Bunlar resim resim. <laughs> Sinirlendi. Sinirlendi. Saatte değil, saatte değil. Gerçek gerçek. Bak Şirin Baba gerçek. Şimdi sen bir tanesini seçeceksin. Hangisini seçmek istiyorsun? Önce ne? Önce buna mı gireceksin? Tamam hadi gir bakalım. Hadi bakalım ondan elmas çıkıyor mu? Yakalayacağım onu. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştım. <laughs> Bakın oraya ben tuttum. Bir sürü creeper toprağa koydum. Sonrasında arkadaşlar boşluğa kadar kırdım. Oha bu ne ya diyor. O trolledi seni. Gördün mü bak trolledi aynen. Şimdi sıra bende, hangisinde olabilir acaba? Bence ters maskede olabilir. Ben buna mı girsem troll maske? Ters maske gel bir geldim. Aha bir şey diyecek galiba. Ne oldu? Al şunu aldım. Doğru yeri söyle. Tamam gel. Gel şimdi bak. Bay Troll trollemez seni. Senin en iyi arkadaşın, anladın mı? Ona doğru git. Ya Bay Troll yaptı ona, haberin olsun. Hadi git bakalım. Koş koş koş. <laughs> Bir şey diyeceğim. Evet demeyi gördünüz mü? Abi <laughs> böyle böyle yaptı. Vallahi böyle böyle yaptı. Hadi bakalım. Elmas zamanı. Çok çirkin. Aynen ya, ben de sevmiyorum. Baksana şuna. Gözleri kırmızı. Trolledi. Trolledi. Gördün mü? Gördün mü? Abi bu ne? Trolledi. Arkadaşlar hepsini ben yaptım. Hepsinde troll var. Sadece bende yok. Gördün mü? Bak şey yaptı. Bay Troll yaptı. Gerçekten Bay Troll. Ben yapmadım. Elmaslarını ver. Yazıklar olsun. Aynen. Yazıklar olsun. Tüh sana. Aa oraya ben bir yer yapmışım. Dur bakayım. Aa, beni de trolledi. Beni de trolledi. Elmas var orada. Hah mı? Dur bakalım kim alacak? Hadi bakalım. Hadi kim alacak? İlk önce bak hile yaptı. Umarım oradan lava düşerek ölürsün. Hayır! <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar ya bak ya ben kendi ana kazma yok. Aha. Vallahi bir dakika. Kazma yok. Ver. Yo vermeyeceğim ki. Vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Ya nasıl giriyorsun içeri? Abi nasıl girebiliyor ya? Şey eldivenle giriyor değil mi? Bakayım bende var mıydı? <gasps> Çantam gitti. Bir sürü şey vardı içinde ya. İçine tuzak yapmış. Aynen ya. Gitmiş <laughs> yine tuzak yapmış. Gel gel yukarı gel. <laughs> Senin ne işin? <laughs> Ya ittirme.
<laughs> Çıktı ya arkadaşlar. Gel gel balon kafa. Diğerlerine gidelim arkadaşlar. Hepsinde troll var dediğim gibi. Sen hangisine gireceksin? Hadi şimdi hangisi? Tamam bak. Bence yani benim şeye gir, mağaraya gir. Gerçekten. Gerçekten bak, girmeni istiyorum. Özellikle girmeni. Sen troll ya. Hayır, troll yapma. Girmen asla. Tamam, seç bir tane, seç bir tane. Ona ben gireceğim. Tamam mı? Hangisine gireceksin? Troll maske var. Garganel var, bir de sen var. Oha, Garganel <laughs> daha yeni mi gördün? Daha yeni görmüş arkadaşlar. Git buradan. Niye? Ne oldu? Gargamel'le konuşmuyor mu? He? Bir şey deneyeceğim. Kulağının... Ha, kulağına bir şey diyecekmiş. Tamam. Tamam, ne diyecek bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Gargamel'le arası kötü galiba. Onu öğrenmemiz lazım. Ona göre trolleyeceğiz. Garganel. Sen noob musun diyor ya. Hayır hayır, noob falan değil. Noob falan değil. Tamam alıyor. Gel ters maske. Bu mu? Bu mu? Tamam hadi ikimiz aynı anda. 3, 2, 1 koş. Sen var ya hilecisin. Aynı anda, aynı anda bak. Dur böyle, dur karşı dur. Ah, tamam tamam bak. Heh, tamam. 3, 2, 1 gir. <laughs> Hayır ya. Ya hayır, aşağı attı bir de ya. Ya Gargamel'e bak. Troll yapmış ya. Sen bittin diyor. <laughs> Ben bitmedim. Ha tamam aynen. <laughs> Benden bilmiyor arkadaşlar. Böyle trollemek daha güzel biliyor musunuz? Benden bilmiyor. Aynen. Kır şunu, kır şunu, kır şunu. Heh. Allah, o kafalar sadece. Onları ver ben. Onları ver, yok edeyim ben. Noob Garganel. Aynen ver onları, ben yok edeyim. O değil ya. Garganel yüzlerini ver, ben yok edeyim. Yoksa yine troller seni. Tamam, Garganel yüzlerini verme. Ah, verdi. <laughs> Tamam. <laughs> Şimdi bak balon kafa. Hangisine gireceksin? Bak ben ters maskeye gireceğim, tamam mı? Ama sen de gelmen lazım. İkisinden troll mü? İkisi de troll değil ya. Al. Allah, bu kazma da. Balon kafa bak bak, aşağıdayım, ölmedim. Bak bakayım. Bak burada ne var? Ben <laughs> bana gireceğim, ben troll yapmam. Dur gördün mü? Ne oldu? <laughs> Bak nasıl geldi. Hop alayım şunu. Hadi bakalım. Ne oldu? Ha? Gel gel hadi kapışalım hadi. Kim kimi öldürse. Hadi. Aa, silah kullanmak yok. Bak bak. Al işte. Bak ya. Dur dur balon kafa bak ben sana şey vereceğim. Aa nasıl çıktı ya? Ana. <laughs> Tamam şimdi hangisine gireceksin? Seç bakalım. Ben sana elmasları derim al. Birkaç tane elmas vereyim sana al. Tamam mı? Al senin olsun. Kazma mı vereyim? Ters maskenin T'si yapayım buraya. Kazmasız kırma kırma. Kırma kırma. Kazmasız kırma gelmez. Vallahi gelmez. <laughs> Eline blok verdim. Arkadaşlar kıramadı. Bak bozuk bu ya diyor. Düzelt değil bak, al kırıyorum ha. Aha. <laughs> Tamam tamam gel gel. Bak öldürüyor ya. Tamam tamam. Tamam veriyorum al. Al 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 al. Al. Al senin olsun al. Heh. Tamam mı? Tamam al. Şimdi bak bir tane bu şey kaldı. Troll maske kaldı. Bir tane de sen kaldın. Hangisine girmek istiyorsun? <laughs> Aa, ben de öldüm. Nasıl ölüyorum? <laughs> Nasıl öldüm ya? Oha bu ne ya? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben nasıl öldüm orada ya? Sen kendini niye trolledin? Ben niye yaptın onu? Aynen sen yaptın. Abi kendisini trolledi ya. Ha evet, kendisini cezalandırıyor arkadaşlar. Tamam tamam sakin ol sakin. Son troll maskeninki kaldı. Gel gel. Gel gidelim gel. Sana havuç yok balon kafamı. Ay kendisine havuç vermiyor. Bak son kez bu kaldı. Bakalım. Ha, sen mi gireceksin ben mi gireyim? <laughs> Ne baktım buraya? Burada su varmış ya. Burada su var su. Ama derin değil gibi. Neyse elmaslarımı buraya atayım. <laughs> Ne atıyorum buraya?
<laughs> Flash bombası falan atıyor. Ben elmaslarımı buraya atıyorum abi. Ne oldu? Aa, bu şey suymuş. Ben normal su koydum. Oha diyor, bir dakika bakayım. Aa, harbiden. Elmas aldın diyor. <laughs> Bak benim kulağım hala çınlıyor. <laughs> Vallahi çınlıyor. Bak balon kafa görüyor musun? Orada hep elmas var. Bak yine flash bombası attı ya. Gel gel elmas vereyim sana bak. Öf öf öf, elmaslara bak. <laughs> Abi de yüzemiyor ya, çok iyi ya. Bakayım. Harika ya diyor. Evet arkadaşlar. Ya balon kafa buradan full aşağı atlayıp atlayıp durur ya valla. Bakayım. Ha, geliyor. Baba patladı patladı geliyor. Şunun üstünü kapatsam mı acaba? Tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Şuraları ben kapatayım. Tamam, giremezsin daha. Elmas bitmiş diyor. Ya balon kafa güzel miydi ya? Ben çok eğlendim. Gerçekten. Vallahi çok iyiydi. Beğendinin. Aynen, bu yeni oyunumuz arkadaşlar. Yani bunun daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 30.000 beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Yani 30.000 like gelirse çok seviniriz. Like sayımız bayağı bir düştü. Yani şu an her izleyen, bakın abi, aşağı iniyorsunuz, like'ınızı atıyorsunuz ve yukarı çıkıyorsunuz. Bakalım yani bunu yaparsanız kaç kişi yapmış olacak, bir test edelim. Kaç bin beğeni gelecek? Yani 30.000'i kesinlikle geçeriz. Zaten rekorumuz var biliyorsunuz, 150.000 like var. Yani onu geçersek çok seviniriz arkadaşlar. Her izleyen bir like atarsa çok seviniriz. Bir bölümlük bu kadar olsun. Balon kafa hala birileriyle konuşuyor. Al işte. Balon kafa, bunların burada ne işi var ya? Ya bunların ne işi var burada ya? Hala çıkıyor ya. Hah diyor, noob maske diyor. Benim şey nerede? Hah tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor bu? Sen kimle konuşuyorsun? Allah! Bir tane vurabilsem sana. Ah be, vuramadım. Ya sen niye beni trolledin? He? Hani troll yoktu? Nereye gitti bu? Orada değil mi? <laughs> Ölmedim. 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 Tamam. Aa, öldüm. Ne oldu? He? Bak balon kafa, bana bak bana. Gel gel. Çık oradan çık. Hah mı? <laughs> Nasıl öldün diyor. Bak şimdi bak bak. Balon kafa bak, hileye bak hileye. Hop. Allah, bu çok uçurdu ya. Vallahi bu çok uçurdu. Oo, vuruyor az da. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kaçma noob maske diyor ya. Noob'a bak. Kendisi daha noob.